Misafirlerim, saygı takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Dünyanın, Türkiye'nin bütün ürünlerini bulabileceğiniz Porland Bakü'deyiz. Bundan itibaren yarından tez sizlerle birlikte Medine T V'de burada olacağız. İnşallah burada her gün taze taze yemekleri hazırlayıp siz misafirlerimize, gelen konaklarımıza ve izleyicimize paylaşacağım. Reçeteler yüzde yüz doğal, lezzetli, herkese yapabileceği ürünler. Onun akabinde ben sadece burayı biraz gezdirmek istiyorum. Türkiye'nin markası Porland, İstanbul'a gitmenize gerek. Ayağınızda Bakü'de. Böyle bir gezdireyim biraz sizi içerisinde içerisinde şu şekilde. Ne ararsanız var. Türkiye istihsali, Avrupa'dan yerli ne istiyorsanız hepsi mevcut burada. Bu şekilde. Kap, kaçak, fırınlar, döner ocakları, tabaklar, ızgaralar, gaz ocakları. Böyle özel sizler için, restoranınız için tabak setlerimiz, ekonomik ve kırılmayan tabaklar. Türkiye'ye gitmeyin, İstanbul'a gitmeyin. Gelin ayağınızı bizi getirdik size de. Porland'a gelin. Böyle İtalyan ürünleri, bu şekilde hamur yoğurma makineleri. Ne istiyorsanız biz sizin ayağınızı evinize çattırıyoruz. İş yerinize pulsuz çattırıyoruz. Ve restoranlarınızın, otellerinin mutfağını, ekipmanını kuruyoruz. Projesini çekiyoruz. Tabii ki Porland'da. Böyle. Şu testi gerçekten süper bir testi. Gerçekten bu tabaklardan almanızı tavsiye ederim. Hem ekonomik hem göze hitap ediyor. Gerçekten süper tabaklar. Bunun akabinde şu tabaklardan bahsetmek istiyorum. Bunlar İstanbul'da çok moda. Artık Bakü'de de var. İstanbul'a gitmeyin, Bakü'ye gelin. Buyurun. Bakın sağlam, kırılmaz. Böyle kahve makineleri göstermek istiyorum ben size biraz daha. Türkiye'nin meşhur bıçakları hepsi burada. Amerikan kahve makineleri Porland'da. Buyurun. Böyle gösterebilirim. İtalyan malları hepsi Porland'dan. Bu şekilde. Restoran için, oteller için, barlar için her şey mevcut. Siz isteyin, biz size getirelim. Boyunuza göre, kilonuza göre kazanlarınız mevcut. Evet, sizleri Porland'da bekliyorum. Gerçekten Avrupa'nın, Türkiye'nin en güzel ürünleri İstanbul değil, artık Azerbaycan'da, Porland'da. Gelip görmenizi, mutlaka ürünleri yakından görmenizi tavsiye ediyorum. Ürünler süper ve sergili, her şey güzel, garantili. Şu set hiçbir yerde bulamazsınız. Bakın isterseniz. Böyle bir set yok. Kişiye özel, müdüre özel, restorana özel. Buyurun. Öpüyorum, Allah'a emanet. Porland'ı bekliyorum.